Merhabalar, ismim Cemil Cem Maydur. Hafta sonu Ford Castrol Team Türkiye ile bir rally yarışına katıldık. Buradaki ekibin deneyimlerini deneyimleme şansımız oldu. Servise göre ciddi farklılıklar vardı.
Merhabalar, ben Oğuzhan Kaynar. Bugün ralli yarışlarına Muğla Helvacıoğlu Ford Yetkili Servisinden gelmekteyim. Burada olmak gerçekten çok keyif ve heyecan verici. Servisteki farkı olarak daha hızlı ve akışkanlı sürelerde yetiştirilmesi, bu bizim en çok dikkatimizi çeken noktaydı. Burada olmaktan keyif duydum, teşekkür ederim.
Şu son iki gün geçirdiğimiz süre bizim için çok heyecan vericiydi. Bu zamana kadar böyle bir ekip görmedik. Çok etkili ve verimli çalışıyorlar. Burada bu adamlar harikalar yaratıyor. Farklı bir deneyimdi bizim için. Umarım burada öğrendiklerimizi serviste de uygulayabiliriz. Teşekkürler.
Türkiye Rally Şampiyonası kapsamında gittiğimiz her şehirdeki Ford bayilerinden arkadaşlar bizim yarışlarımızı deneyimlemeye ve takımımıza destek vermeye gelecekler. Bodrum'da Helvacıoğlu firmasından iki arkadaşımız bize katkı vermeye ve deneyimlemeye geldiler. Onlara çok teşekkür ediyorum.